Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Evet, sizlerle bugün şimdi biraz bizleri dönüştürücü etkisini içinde barındıran, hayatımızda daha çok tutkularımızın vurgu kazanacağı Akrep Dolunayı enerjisini konuşacağız. Bizleri nasıl etkileyebilir? Efendim, dünya genelinde neleri işaret ediyor olabilir? Ayrıca bizim ülkemiz için de tam güneş derecemizi üzerinde gerçekleşecek bu dolunay acaba bizlere neleri anlatıyor? Hadi gelin hep birlikte alın sıcacık bir kahvenizi, güzel bir kahve eşliğinde Akrep Dolunayı, tutkuları, değişim, dönüşüm içeren enerjiler neler olabilir bizler için birlikte bunları konuşalım. Tabii efendim, gök kubbedeki bu Akrep Dolunayı enerjisini anlatmadan önce öncelikle kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ve bildirimler tuşuna da basmayı ihmal etmeyin. Çok güzel sürprizlerimiz oluyor güzel yorum yazan takipçilerimize. Ve siz canım takipçilerim, geri bildirimleriniz, güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sizlere her zaman teşekkür ederek şükran enerjimi çalıştırarak da şimdi gelin hep birlikte Akrep Dolunayı bizleri nasıl etkileyecek, buyurun beraber konuşalım. Evet, tutulmaları yaşadık. 2024 yılı hatırlarsanız birçok videomu izlediniz, canlı yayınlara katıldınız. 2024 yılı tamamen bir uyanış yılıdır efendim dediğim günleri çok net hatırlıyorum. 2024 yılının artık geri kalan gidişatını ve özellikle 2025 yılının da hadi böyle ilk 6 ayını etkileyecek, bu gidişata yön verecek günlerden geçiyoruz. Büyük uyanışları başlatacağını kesinlikle söylemiştim. Bir kez daha bunu söylemek istiyorum. Değişim dönüşümdür zaten akrep. Bunu da lütfen unutmayın. Güçlü bir tutulma enerjisini atlattık. Gök kubbede iki malefiğin kavuşumu, efendim bir de kuyruklu yıldız artık böyle şehir efsanesine döndü ya. Bir de bunu koyuyorsunuz. Üzerine Jüpiter-Uranüs kavuşum enerjisini koyuyorsunuz. Sizlerle bununla ilgili dünya tarihinde neler olmuş 1941 yılına götürdüm. Daha geçmişe götürdüm. 1860 Büyük Şam olayları var efendim dedim. Lütfen dönün bir dünyanın sahnesine bakın neler oluyor. Demek ki tarih tekerrürden ibaret ediyor. Biz de astrolojik programlarımızı kullanarak burada çizdirdiğimiz haritalarla geçmiş döngüleri de animate edip takip ederek o gün neler olmuş, işte bugün bunlar olabiliri size ta yaklaşık 13-14 aydır işaret ediyorum sevgili dostlar. Geçmiş yılları dilim döndüğünce, ilmim yettiğince çıkıp anlatıyorum. İşte öyle bir zamandayız. Bunları lütfen unutmayın. Çok ciddi enerjileri açığa çıkarabilir hayatımızda. Dediğim gibi bundan sonra geriye kalan 2024'ü diyorum ya, bomba olaylarla kapatabiliriz efendim. Hem bireysel hayatlarımızda hem dünya genelinde hem de bizim ülkemizde ciddi hayatımıza unutmayın. Ay tutulması Çok değiştirici, dönüştürücü etkileri adeta her birimizin hayatına, adeta her böyle güvendiğimiz kapılar, ayaklarımızın altındaki zeminlerin kaymasına sebep olabilecek ama hayrımıza değişim ve dönüşümü de beraberinde getirecek tutulmalardı. Çünkü bunları anlatıyorum. Bu Akrep Dolunay'ı da bunlarla bağlantılı sevgili dostlar. Yani geçti, bitti, tutulma gitti, bana hiçbir şey olmadı, ben değişmedim, dönüşmedim diye düşünmeyiniz. Özellikle önemli bir Mayıs ayı var daha bizleri bekleyen. Nisan'ın son haftası var bizleri bekleyen önemli göksel kavuşumlar olacak yine. Bakın Mars-Neptün kavuşumu var. Satürn ve Mars'ın iki malefiğin gök kubbedeki kavuşum enerjisi içindeyiz halen bu videoyu çekerken. Şimdi 24 Nisan tarihinde gece 02.47'de 4 derece Akrep Burcu'nda hem de Plüto kareli tam da dediğim gibi ülkemizin güneş derecesi üzerinde gerçekleşecek. Bakın ciddi olayları tetikleyebilecek bir dolunaydan bahsediyoruz sevgili dostlar. Akrep Burcu'nda bu dönem ne olur? Tutkular çok fazlasıyla vurgu kazanır, önem kazanır. Kendi hayatımızda da çok daha fazlasıyla tutkulu davranışlar içinde olabiliriz. Fakat üreme, şifa, iyileştirme süreçleriyle de alakalıdır. Ama bir ülke haritasında güneş nedir? Liderleri anlatır değil mi? Eskiden krallar, üst düzey yöneticiler bizim için lider olan otoriter figürü anlatır. Ama güneş bizim hayatlarımızda da eğer ki böyle bir etkileşim alıyorsanız bakın aynı zamanda yaşam enerjinizdir. Aile içindeki babanızdır, eşinizdir, otoriter figürlerdir aynı zamanda. Güneş ülkemizin derecesinde anlatırken bireysel olarak acaba benim de güneşim etki alıyor, ben nasıl etkilenirim diye düşünüyorsanız bu temsil ettiği kişiler güneşin hayatımızda budur sevgili dostlar. Şimdi Ankara'ya göre çizdirdiğimizde ufukta Kova burcu yükseliyor ve direkt aklımıza Kova'nın olduğu yerde ne gelir? Toplumsal konular gelir sevgili dostlar. Ben bizim ülkemiz için konuşuyorum şimdi Ankara'ya göre çizdirdiğimiz haritada. Demek ki toplumsal konuların, olayların adeta bu Akrep Dolunayı etkisiyle gündeme oturabileceği. Demek ki 2024, bakın tutulmadan sonraki bir dolunaydan bahsediyoruz. Dolunay neydi? Ay ve güneşin karşılıklı gelerek böyle bir çekişmeli dans oluşturması gibi düşünün. Burada artık dişil enerji de o kadar baskın ki yeni aylarda dişil enerjiyi göremiyoruz değil mi? Eril enerji baskın. Ay dünya astrolojisinde nedir? Halktır aynı zamanda. Ay baktığınızda yerkürede gelgitleri değil mi yapan, kıtaları birbirinden ayıran ay. Hep söylüyorum size ne yapmaz efendim. O yüzden ay üstü alemin enerjilerine lütfen çok kafa tutmayınız. Bunları nasıl bu enerjileri tezahür ettirebilire yönelelim. Hem fizyolojik hem psikolojik olarak etkilendiğimiz zamanlardır. Dolunaylar mitolojisine bakın, kurt adam var.
Demek ki böyle bir efsaneye bile konu olmuş kurt adam, dolunaydan bahsediyorsak demek ki bu dönem içinde daha çok her şey gözle görünür olabilir. Hayatımızda krizler yaşanabilir, görmediklerimizi görebiliriz, fazla dürtüsel kararlar verebiliriz. Bakın çok dönüştürücü Plüto kareli bir dolunaydan bahsediyorsak çok önemli kararlarınızı efendim artı eksi 3 gün dolunay fazına getirmemeye lütfen özen gösteriniz. Demek ki şimdi burada toplumsal olayları bize anlatıyor. Kova, antisya olarak akrep, demek ki kriz çıkaran, tutkuyla hareket eden durumlar, toplumsal konular aklımıza direkt gelebilir ve böyle bir zamanda da demek ki toplumsal konular ne diyoruz? Çok fazlasıyla bu dolunayda vurgu kazanacak ve 2024'de onun için diyorum bomba gibi olaylarla kapatabiliriz toplumsal arenalarda sevgili dostlar. Gündeme oturacakların içinde üst düzey yöneticiler, üst düzey kadrolar, önemli kişiler içinde adeta kendi aralarında kriz, kendi içlerindeki tutku, değişim, dönüşüm enerjisi bir şöyle düşünün, fişeği ateşleyebilir. Ve kendi içlerinde de bir şeylerin çok daha fazlasıyla gözle görünür olacağı için yıkıcı etkileri bakın beraberinde kopmalar, ayrılmalar, iftira gibi durumları da tabii ki burada düşünebiliriz. Yıkıcı yani bir titreşimin açığa çıkması. Eğer ki farkında olmazsak, yıkıcı olarak kullanırsak bireysel olarak da hayatlarımızda böyle olabilir sevgili arkadaşlar. Bakın ama olabilitesinden bahsediyoruz. Olacaktır diye bir şey yoktur. Astroloji ilmi korkutma ilmi değildir. Şimdi böyle sert bir giriş olmuş olabilir ya, işte sert değişim dönüşüm Plüto kareli efendim bir dolunaydayız aman dikkat diyoruz ya. Neden diyoruz? Şimdi astroloji korkutma ilmi değil. Bakın astroloji bir yerde yangın çıkmadan önce tüten dumanıyla size <clears throat> işaret verendir. Hani hep bu örneği veririm. Evinizde bir priz artık beni kullanma diyordur. Gelip işte televizyonu takma, gelip telefonunu şarj etme bende. Bak ben patlamak üzereyim, yangın çıkarmak üzereyim diyordur. Siz inatla gidip orayı böyle kurcalar takarsanız ne olur? Yangın çıkar değil mi? Böyle düşünün astrolojiyi de. Burası sinyal veriyor. Bak bunlar olabilitesi yüksektir'i anlatıyor bize. O yüzden korkmayın efendim. Gök kubbeye böyle bakın ve temkinli olun. Demek ki bizi de yakından ilgilendiren ülke olarak da bireysel olarak da hayatımızda bir dönemi anlatıyor. Akrep Burcu ölüm teması ve ölüm oranlarıyla da alakalıdır. Ölüme yakın deneyimlerdir aynı zamanda sevgili dostlar. Ölüm ve ölüm ötesiyle ilgili konular Akrep Burcu da böyle bir dolunayda önümüze gelebilir. Demek ki üst düzey yöneticilerin sağlığını ilgilendiren durumları da bize anlatabilir. Zaten Koç terazi aksı tutulmaları 10. ev, hep söylüyorum, dünya astrolojisi olarak bakarsanız her ülkenin haritasına bakarsan 10. ev iktidardır. Bizim şimdi Koç vurgumuz nerede? 10. evde. Terazimiz 4. ev. O zaman iktidar ve muhalefet partisi arasında Önemli olaylar, <clears throat> ciddi tartışmalar, tutkuların ortaya çıkması, krizleri işaret edebilir. Dördüncü evde bizim aynı zamanda bakın ülke topraklarımız. Ülke topraklarımız içinde özellikle Uranyen prensipte bu dolunay enerjisi acaba nasıl etkileyecek dünyayı diye baktığımda şimdi Shiva'yı endüstriyi koç noktasında görüyor olmam, karşısında Heptatisyos kardinale koç noktasından bakıldığında eşlik etmesi daha ve birçoğunun meali sevgili dostlar. Biraz caddeleri, sokakları bize aynı zamanda işaret etmektedir. Karışabileceğini, yıkıcı olayların da yaşanabileceğini anlatmakta. Bakın ama yaşanabileceğini. Demek ki bu dönemde sağduyulu davranmalıyız. Çok fazla sert tepkilerden, eleştirilerden uzak durmalıyız. Buraya baktığımızda Mars Neptün'e kavuşum enerjisine doğru da gidiyor. Askerler, üst düzey yöneticiler, Plüto kareli bir dolunay enerjisinden bahsediyoruz. Bunların sağlıklarını ilgilendiren durumlar, askeri rütbeli kişiler arasında görevden alınma gibi durumları da işaret edebilir efendim. Askerlerle dünya ülkeleri arasında, hükümetler arasında kargaşa, böyle birazcık antidemokratik gelişmeler, politik iktidarsızlıkların yaşanmasını da işaret eden bir dolunay. Demek ki 2024 kapanışında politik iktidarsızlık birçok ülkede kargaşaya açık bir dönemi bize işaret edebilir. Gizli komplolar, örtülü suçlar, suikast gibi olaylar, skandallar, aldatmalar, efendim sahtekarlıklar, neler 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 duyabiliriz. Fakat dediğim gibi bunu sadece bizim kendi ülkemiz için almayalım. Ayrıca fazlasıyla bakın Uzak Doğu, Çin, Vietnam, Tayvan, bu ülkeleri Uzak Doğu, Asya kıtasını özellikle işaret eden göstergeler var. Demek ki tsunami, Amerika kıtasını işaret eden göstergeler var. Hopi, azınlıklar fazlasıyla kargaşaya açık bir dönem olabilir. Doğanın dehşet verici hallerini hatırlar mısınız bilmiyorum. 8 Nisan'daki tutulmadan sonra çok daha fazlasıyla görebiliriz diye birçok videoda da sizlere belirttim. Dediğim gibi dünya astrolojisi olarak bakarsak hani ülkeler arasında ciddi tansiyonlar yükselebilir efendim. Ayrıca bu göstergelere yine astrolojik terimleri çok kullanıp sizi sıkmayayım. Bakın petrol kuyuları patlamaları, buhar, termik santraller, aynı zamanda petrol kuyusu patlamalarını işaret eder, buhar termik santraller, nükleer enerjiler, kimyasal fabrikalar, gaz kaçakları gibi olaylardan patlamalar, yıkım içeren olayları dünya sahnesinde görebiliriz zehirli gazlar sebebiyle sevgili dostlar. Özellikle hatırlarsanız 2022 yılında Instagram sayfamda da bunu çok dile getirmiştim. Tarih tekerrürden ibarettir. Bakın 8 Nisan tutulması dönüp 1986 yılına baktığımızda Karşınıza Çernobil faciası çıkıyor ve Neptün Şit sabit yıldızıyla etkileşimde, Şiva var Koç noktasında ve daha fazlası endüstriyede olması, kimyasal fabrikalar, ilaç, boya fabrikaları ekstra olarak dikkat ediniz. Umuyorum nükleer santrallerle ilgili can sıkıcı bir patlama, yangın, dediğim gibi petrol kuyuları, doğalgaz patlamalarına tanıklık etmeyiz inşallah sevgili dostlar. Biraz ihtirasları sebebiyle gücünü kötüye kullanabilecek bakın insanları da anlatabilir bizim hayatımızda. Aldanma, aldatılma, sahtekarlık, bakın birçok ülkede yolsuzluk gibi soruşturmaları da bize işaret edebilir. Hani nedir bu? Zimmete geçirilen para operasyonlarını da aynı zamanda işaret edebilir. Dünya geneline de baktığımızda bazı devlet yöneticilerinin ki bize bunu bizim ülkemize de alabiliriz. Çünkü bizim güneş derecemizin üzerinde olacak. Hani gözden düşürülmesi, alaşağıya edilmesi, birazcık böyle hani itibarsızlaştırma gibi durumlar önümüze konulabilir sevgili dostlar. Hastalanması gibi durumları da işaret edebilir ki zaten güçlü bir güneş tutulması 19 derece Koç'ta liderleri bize çok net üst düzey yöneticileri işaret etmekteydi. Biraz hani böyle dünya geneline bakarsam açıkçası değiştirici, ölüm teması, ölüm olaylarıyla alakalı değişim, dönüşüm, Plüto, sismik hareketleri burada es geçemeyiz ki Jüpiter, Uranüs kavuşumu size çok uzun süredir Uranyen prensipte anlatıyorum sevgili dostlar. Uranüs deprem formülleriyle çalışıyor. Evet, sismik hareketlerde dünya genelinde doğanın dehşet verici halleri görülebilir. Korkmuyoruz, tedbirlerimizi alıyoruz. Üst düzeyde biz kendi adımıza tedbirleri alacağız. Evet, hayatımızda birazcık istikrarsızlığı işaret eden bir dönem olabilir. Bireysel olarak ikili ilişkilerimizde olabilir, işimizde olabilir, günlük rutinlerimizde değişim, sağlığımızla ilgili belki istikrarı yakalamakta zorlanabileceğimiz, hem dünya geneline bakın kargaşaya açık bir dönemi işaret ediyor. Bizlerin kendi hayatında da o zaman kargaşa olabilir. Hayatımızda bize de gizli komplolar kuran, eşimiz olduğunu, dostumuz olduğunu düşündüğümüz kişilerle değişim, dönüşüm içeren bir enerji içinde de olabiliriz. Fakat yani suçların ortaya çıkmasını anlatıyor gök kubbe bize. Değiş diyor, dönüş diyor. Tutkularımız çok önem kazanabilir ama lütfen tutkularımızın esiri olmayalım. Yapıcı hırs güzeldir, yıkıcı hırs kötüdür sevgili dostlar. Hırsın dozunu kaçırmamak lazım bu dönem içinde hayatımızda. Sessizce bir değişim, dönüşüm olsun kendi içinizde. Ruhsal şifanıza odaklanın. Dünya geneline yine bakarsak bakın hava saldırıları, Fazlasıyla duyabiliriz bu dönemde. Ayrıca hayvanlardan gelebilecek saygın hastalıklar, bunu da çok uzun süreden beri birçok videoda yine söylüyorum. Hayvanlar, özellikle bakın kümes hayvanları gibi küçük baş hayvanlardan gelebilecek bir salgın. Ne vardı eskiden? Kuş gribi değil mi? Çok konuşulur. Bu tarz hastalıkların belki ismi değişik versiyonuyla işte hayvanlar buna küçük baş derken kümes hayvanlarının içine kuzu, koyun, dört ayaklı hayvanları da alabiliriz. Hayvanlardan gelebilecek salgın bir hastalıktan bahsediyoruz sevgili dostlar. Bakın hem bizler adına hem ülkemiz adına önemli başlangıçların zamanıdır. Her birimiz zaten tutulmalarla hayatımıza tohumları attık. Evet, hassas bir dönem. Tamam, dolunay aynı zamanda ve akrep. Değişim dönüşüm var. Kriz çıkarmıyoruz sevgili dostlar hayatımızda. Unutmayın, her zaman söylüyorum. Gezegenlerin iradesi yok. Biz insanların iradesi var. Allah bize iradeyi vermiş. Biz hani en üstün yaratılmış ruhlar olduğumuzun farkında olsak mucizeyi dışarıda beklemeyiz. Kendi içimizde olduğunun farkında oluruz. Değişime dönüşüme lütfen direnmeyiniz. Çünkü bu dönemde bakın birazcık mistik, ruhsal çalışmalara yönelmek daha doğru olacaktır. Skandallar, aldanmalar, aldatılmalar, sahtekarlıklar, zimmete geçirilen paralar, oh krizler, kriz kokuyor kriz. Lütfen hayatınıza kriz getirmeyin sevgili dostlar. Bugün yaşadıklarınıza dikkat edin. Evet, biz şimdi kalkıyoruz, dünya astrolojisi olarak konuşuyoruz ama bireysel olarak hayatınızda aynı konuların tekrarı, bugün yaşadığınız krizlerin değişim dönüşüm ile içeren enerjilerini unutmayın. 2024 yılını kapatırken görme ihtimaliniz yüksektir. Her birimiz adına hayırlı değişimler olsun efendim. Hayırlar getirsin insanlık alemine, ay altı aleme huzur gelsin. Çocuklarımızın kahkahaları, neşeleri gök kubbeyi kaplasın, inletsin. Çünkü Şiva Koç noktasında birazcık sokaklarda gürültülü, duymak istemediğimiz bakın sesleri de anlatabilir sevgili dostlar. Karanlık ruh hallerini de tabii ki burada düşünebiliriz. Birazcık caddelerde, sokaklarda, sokak hareketlerinin dünya genelinde artabileceği ve istemediğimiz, Allah korusun, bomba gibi sesleri duyabileceğimiz bir zamanı işaret edebilir. Biz arkamızı, sırtımızı şöyle güzelce dayıyoruz kime? Rabbimize dayıyoruz değil mi? Şüphesiz ki her söz, unutmayın, son söz Rabbe aittir sevgili dostlar. Hani öyle bir dönem ki kendini bilen Rabbini bilir diyoruz ya. Kendimizi yeniden keşfedebileceğimiz evrensel sistemi, evrensel yasaları, kainatın hani kurucusunun karşısında, Rabbimizin karşısında acziyetimizi fark edebileceğimiz bir dolunay enerjisinde olabiliriz. Lütfen ruhsal olarak bu dönemde titreşiminizi bozmayın, unutmayın. Depresyon nedir? Ruhun titreşiminin, zihnin titreşiminin bozulmasıdır aslında. Her karşılaştığımız hastalık, ruhsal hastalıklar özellikle.
Lütfen ruhunuzun titreşimini bozmayın sevgili dostlar. Ciddi, sert etkileri içinde barındıran, titreşimin dozu çok yüksek olan bir dolunay enerjisi olabilir. Hayatınızın hiçbir arenasında kriz odaklı olmayın, çözüm odaklı olun sevgili dostlar. Hepimize hayır getirsin. Kolektifin adına hayırlı bir dolunay enerjisi olsun. Ülkemizin güneş derecesi üzerinde gerçekleşecek bu dolunay her birimiz için, bizi yönetenler için, ülkemize hizmet edenler için, askerimiz için, polisimiz, bize kim varsa hizmet eden, onların hayrına güzel bir dolunay enerjisi olsun ve lütfen bol dua, bol sadaka diyorum. Bize hizmet edenleri de Rabbim her türlü kötülükten korusun sevgili dostlar. Unutmayın, Mars'ta Markab sabit yıldızıyla çok güçlü alfa bir yıldızdan bahsediyoruz. Biraz üzüntü, yas, hüznü beraberinde getirebilir. Lütfen küçük ev içi kazalara, ev içindeki kontrol dışı olabilecek patlamalara, yangınlara karşı da dikkat edelim sevgili dostlar. Çünkü gaz sıkışması kaynaklı patlamaları da fazlasıyla işaret edebilir. Artık umuyorum maden ocakları, işletmeleri de üzerine düşen tedbirleri son sürat almışlardır. Çünkü fazlasıyla 2024 yılı volkanları dünya genelinde ve bakın unutmayın bizim ülkemizde de ve aynı zamanda madenleri de, maden ocaklarını, işletmelerini de fazlasıyla işaret etmektedir. Hepimize güzellikler getirecek, güzel değişim dönüşümleri beraberinde getirecek. Tekrar ediyorum, bir dolunay enerjisi olması dileğiyle. Sevgiler, mutlu günler.